Evet, merhabalar Elit Eğitim'in siz değerli öğrencileri. Sizlerle serbest muhasebeci mali müşavirlik alanındaki yeterlilik bölümüyle, yeterlilik sınavındaki vergi hukuku dersiyle beraber olacağız. Şimdi vergi hukuku önemli bir ders. Yani yeterlilik noktasında önemli bir ders. Çünkü yeterlilik sınavına hazırlanan öğrencilerim şunu biliyorlar ki ne yaparsan yap vergi kanunlarına geliyor konu, dayanıyor. Dolayısıyla şöyle bir başlığımızı atalım ve sohbetimize devam etmiş olalım. Vergi hukuku diyorum. Bir diğer ifadeyle ilgili vergi mevzuatı, mevzuatı ve beraberinde Türk vergi sistemi. Bu dersin niteliğini değiştirmez, isminin değişmesi. Bizler aslında değerli öğrenciler Türkiye'de uygulanan vergi sistemini ve ya da Türkiye'de uygulanmak zorunda olan vergi sistemini göreceğiz. Ama öncesinde isterseniz bizler buna nasıl hazırlandık, bu sisteme nasıl geldik, biraz bunlardan söz etmek istiyorum. Elit eğitimin görüntü kalitesiyle birlikte bizler bir araya geldik. Bütün hocalar, değerli hocalarımız, her biri birbirinden değerli hocalarımız bir araya geldiler bu proje kapsamında. Şimdi projemiz daha çok öğrenciye görüntülü olarak, sesli ve görüntülü şekilde öğrenciye ders ve konu anlatımlarını belirleyerek sınavlarına hazırlanmasını sağlamak. Fakat şöyle bir durum var değerli öğrenciler. Burada görüntülü yayının tercih edilmesi, görüntülü yayın esasının belirlenmesi daha çok öğrenci dilediğinde durdurabilir, istediği zaman istediği bölümü kendine seçer, istediği bölüm üzerinden tekrardan e, konu anlamadığı noktaları konu bağlamında tekrar etmiş olur. Çünkü hani öğretmenin başındaki öğrenci kalabalığından ve külfetinden bir noktada birebir ders alıyormuş mantığıyla e, elde etmiş ve sağlamış olur, aslında bu düzeni sağlamış olur. Peki hocam bizler vergi hukuku, ilgili vergi mevzuatında nelerden söz edeceğiz? Şimdi temelde vergi konularının bütünü içerisinde gelir vergisi kanunlarını göreceğiz. Kurumlar vergisi kanunlarını göreceğiz. Yine kanun kapsamında, hatta bunları yazalım istersen çünkü bütün konu kapsamlarını görmüş olalım bütünüyle. Şimdi birincisi gelir vergisi kanununu göreceğiz. Vergisi kanunu. Bir diğeri kurumlar vergisi kanunu.
Bir diğeri vergi usul kanunları ve devamında değerli öğrenciler motorlu taşıtlar vergisini göreceğiz. Vergisi. Hatta ondan önce çok daha önemli bir vergi kalemimiz var. O da katma değer vergisi. Namı diğer K D V, katma değer vergisi. Ve beraberinde K D V'nin dışında motor taşıtlarla beraber veraset ve intikal vergisini göreceğiz. Veraset ve intikal vergisi. Bu da yine kanun kapsamı içerisinde değerlendirilmek durumundadır. Ve beraberinde değerli öğrenciler vergilerin tahsil edilemeyen durumlarında, çünkü verginin ödenmemesi durumu söz konusudur, mükellefin vergi kaçırma durumu söz konusudur. Bu tür durumlarda da vergi alacağı artık amme alacağına dönüşür, kamu alacağına dönüşür. Kamu alacakları da ayrı bir kanun kapsamında değerlendirilmek zorundadır. Dolayısıyla kamu alacakları için amme alacakları, alacakları tahsili usulü hakkındaki kanun. Şimdi değerli öğrenciler, büyük ölçüde bizim görecek olduğumuz konular temelde bunlar. O nedenle vergi usul kanunları açısından önemsiyoruz biz bunları. Peki içerik yönünden neler göreceğiz? Biraz onlardan söz etmek istiyorum. Gelir vergisi kanunu kapsamında bireysel kazançlar ön plana çıkar. Yani kişisel kazançların vergilendirildiği bir kalemdir. Yani bir bireyin bir faaliyet yılı içerisinde elde ettiği kazanç ve iratlar gelir vergisinin konusuna girer. Tüzel kişilikse eğer bu bir kurumsa, bir tüzel kişilikse gerçek kişi değil de tüzel kişi ise o zaman elde ettiği kazanç kurumlar vergisi kanunu kapsamına girer. Vergi usul kanunları ise bütün kanunların aslında e, temelini oluşturur. Çünkü gelir vergisi kanununun nasıl uygulanacağı, motorlu taşıtlar vergisinin nasıl uygulanacağı, kurumlar vergisinin nasıl hesaplanacağı, katma değer vergisinin konusuna giren mal ve hizmetlerin neler olduğu, veraset ve intikal vergisinin içeriği, kapsamı, nelerin amme alacakları usulü hakkındaki kanun kapsamına girdiği aslında vergi usul kanunları açısından değerlendirilmek durumundadır. Bunun dışında bizler motorlu taşıtlar vergisini göreceğiz dediğim gibi. E, duran varlıklar, motorlu taşıtlar ara, üzerinden, motorlu araçlar üzerinden alınan bir vergidir. Bunun dışında katma değer vergisi, katma değer vergisi harcamalar üzerinden alınan en önemli vergi kalemini oluşturur. Harcamalar üzerinden alınan dolaylı vergilerin en önemlisini oluşturur ki e, Yeterlilik sınavına hazırlanan öğrencilerin bunu detaylı bilir. Önemli konulardan bir tanesidir katma değer vergisi. Bir diğeri de veraset ve intikal vergisidir. Bu da önemli vergi kalemlerinden bir tanesi. Servet üzerinden alınan, miras vergileri üzerinden alınan vergilere biz veraset ve intikal vergisi diyoruz. Bunun dışında verginin ödenmemesi, vergilerin, resim ve harçların ödenmemesi, yükümlülüklerin, vergi ödevinin yerine getirilmemesi durumunda da bu alacaklar devlet açısından artık amme alacakları tahsili usulü hakkındaki kanun kapsamına girer. Çünkü her biri kendi alanında kamu alacağını oluşturur. Fakat değerli öğrenciler, bizler bir diğer temel noktada aslında vergileri kendi içerisinde üç temel başlık altında top, toparlıyoruz. Bunlardan bir tanesi gelir üzerinden alınan vergiler, alınan vergiler. Bir diğeri harcamalar üzerinden alınan vergiler, üzerinden alınan vergiler. Bir diğeri de servet üzerinden alınan vergilerdir. Bunların bu şekilde ayrımının yapılması vergilerin kategorilere ayrılması anlamına da gelir aynı zamanda servet üzerinden alınan vergiler. Bu kategorik başlıklar altında değerli öğrenciler, gelir üzerinden alınan vergilerin en önemlisi gelir vergisi. Bir diğeri de kurumlar vergisidir. Harcamalar üzerinden alınan vergiler dediğim gibi para harcadığımız için alınan vergilerdir. K D V bunların en önemlisini oluşturur, katma değer vergisi. Bir diğeri de özel tüketim vergisi, özel iletişim vergisi bunun içerisine girer. Yine ayrıca görmüş olacağız. Bir diğeri de servet üzerinden alınan vergilerdir. Bunların başında motorlu taşıtlar vergisi, bir diğeri emlak vergisi ve en önemlisi de veraset ve intikal vergisidir. Her biri ayrı ayrı ne yapılmış oldu? Kategorilere ayrılmış oldu değerli öğrenciler. Şimdi büyük ölçüde toparlamış olduk. Her bir konu başlığını da bu şekilde kategorilere ayırmış oldum bu kanun kapsamında. Şimdi gelir üzerinden alınan vergiler dediğim gibi kişi gelir elde etmediği sürece gerçek kişi gelir vergisi ödemez. Elde etmediği sürece kurumlar vergisi ödenmez. Yani gelir elde etmediğiniz sürece bu vergileri ödeme zorunluluğunuz yok. Gelir elde etmezseniz bu iki vergi kalemini ödeme zorunluluğunuz bulunmamakta. Dolayısıyla gelir vergisi ve kurumlar vergisi gelir elde eden taraflar adına ödenen bir vergidir. Harcamalar üzerinden alınan vergiler ise gelir elde etseniz de etmeseniz de harcama yapmak zorundasınız. Temel ihtiyaçlarınızı karşılamak zorundasınız ya da lüks ihtiyaçlarınızı karşılamak durumundasınız. Bu tür durumlarda da harcama yaptığınız için ödediğiniz vergiler harcamalar üzerinden alınan vergilerdir. En önemlileri dediğim gibi K D V ve özel tüketim vergisini oluşturur. Bir diğeri de servet üzerinden alınan vergilerdir. Harcama ya da gelir kısmına girmeyen, miras kalan ya da e, üzerine duran varlık tahsis edilen, duran varlık geçirilmesi durumunda da ödenen vergilerdir. Servet üzerinden alınan vergiler. Bunlar da motorlu taşıtlar vergisi, emlak vergisi ve veraset ve intikal vergisi olarak karşımıza çıkar. Dediğim gibi her birini görecek olduğumuz konuları ayrı ayrı netleştirdik ve bunların büyük ölçüde de derecelendirmesini yaptık. Kategorilere ayırdık. Çünkü vergi usul kanunları kategorilere ayırıp bu şekilde vergilendirme yapmak durumundadır. Fakat değerli öğrenciler, anlattığımız ders itibariyle detaylı bir şekilde anlatımı gerektiren bir derstir. Vergi usul kanunları en detaylı, en kapsamlı şekilde anlattık. İçerisinde çözümlü soru örneklerimiz yer aldı. Bununla beraber, bununla beraber şuradan soru çıkabilir değerli öğrenciler. Buradan buraya dikkat edin, buradan soru gelebilir şeklinde de ayrıca ikazlarımız, uyarılarımız mevcut dersin içeriğinde. Dolayısıyla sizlerin de bu ikaz ve uyarılara dikkat etmesini tavsiye ediyorum. Dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu kapsamda dikkat edilirse, bu kapsamda hocanın tavsiyelerine uyulursa yüzde yüz başarı garantisini hedefliyoruz. Biz bu çekimlerle beraber, Elit Eğitim'in desteğiyle beraber yüzde yüz başarı garantisiyle hazırlanmış C D'lerdir çünkü. Dolayısıyla değerli öğrenciler, bizler artık sizler adına bu C D'leri hazırladık. Sizler için bu projede bulunduk. Yer almak benim için büyük bir keyifti. Her birinize bu dersin keyifli geçmesi dileğiyle, sınavınızın da keyifli geçmesi dileğiyle her birinize ayrı ayrı bu sınav kapsamında başarılar diliyorum.